İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Lydia Holding iki bin yirmi dört yılında büyük dönüşüm ve büyüme kaydetti. Lydia Holding, iki bin yirmi dört yılı boyunca önemli satın almalar ve birleşmeler gerçekleştirerek finansal gücünü arttırdı. Şirket, Tetemat Gıda ve Ufuk Yatırım gibi iki büyük firmayı bünyesine kattı. Tetemat Gıda Yatırımları'nın M Y K iki Enerji Şirketi ile birleşmesi sonucunda Lydia Yeşil Enerji Kaynakları adıyla yeni bir enerji şirketi doğdu. Faaliyetlerini yenilenebilir enerji ve gayrimenkul yatırım yönetimi alanlarında genişletme hedefi doğrultusunda ilerleyen Lydia Holding'in iki bin yirmi dört yılı itibariyle konsolide toplam varlıkları iki nokta dokuz milyar Türk lirasına ulaştı. Lydia Holding Yönetim Kurulu Başkanı Enver Çevik, yaptığı açıklamada sürdürülebilirlik ve kurumsal büyüme odaklı bir yol haritası benimsediklerini belirtti. iki bin yirmi dört yılı bizim için bir dönüşüm ve güçlenme yılı oldu. Holding yapımızla yatırımcılarımıza ve iş ortaklarımıza daha güçlü bir değer sunmayı hedefliyoruz, ifadelerini kullandı.